Varus first pick M F.
Milyonlara karşı hasar azaltıyor.
M F çok görmüyoruz. İşte böyle değişik şeyleri seviyoruz.
Abi koridor performansı bir tık
Değişik dediğim de yani yine alınıyor ama bizim ligde çok görmüyoruz.
Nehire indiğinde var.
M F Varus'a karşı. Bakalım lane'de ne yapacak. Sonra Thresh Graves çekildi. Tre- Graves'e karşı Trundle biraz trollemiş sanki ya.
Ormanında çok fazla girilebiliyor erken safhalarda.
Graves'e karşı göre göre Trundle...
Bu arada ormanın krallarından Fiddle'ın ne da koridor izin verdiği tek tarz itemleri var.
Yo bir dakika pardon. Trundle'ı tamam tamam. D P yapmış. Güzel pick yapmış D P.
Artı ormanında çok fazla girilebiliyor.
Blind Thresh iyidir. Thresh'in çok kötü matchup'ı yok.
Erken
Ve Varus var.
Ama işte Snowflower sapı gidip Morgan oynuyor Thresh'e karşı.
onun
Çok beklendik bir şey değil. O yüzden Blitz banlamışlar.
Varus'a karşı da
Blitz banlamaya gerek yok bu arada. Snowflower ben hiç oynadığını görmedim.
Thresh'e karşı da Azir de bu.
Senna banı da saçma olmuş.
Sayı Sayez'i Azir dışında göreceğiz bakalım.
Senna bence güçsüz şu an. Tabii ki illaki bir planları vardır.
Uzun bir süreden sonra.
Mesela Varus'a karşı güçlüdür Senna, bilmiyorum belki de.
Bu arada galiba oynamıştı. Bir Zoe bir oynadı.
Ama bilmiyorum. Thresh alıp Blitz, Nautilus banlamak
Bir kere Zoe oynadı.
Ters yön göreceğiz.
kötü bence.
Geldi bu.
Zoe blind almışlar.
Yani o kaldı kullanmak doğru.
Zoe'ye karşı Syndra, bu arada Syndra Azir banı gelmiş.
Ornn doğru zamanda Orianna ultisini de kesebilir.
Saez Orianna. Başka alabileceği bir şey yok bu arada. Zoe'ye karşı başka ne oynayabilir?
Ee,
Bir de bir
Belki Kassadin. Aa, Kassadin alsa gerçi yok ya. Bu arada arkadaşlar Armut'un Aatrox'la kötü oynadığını gördünüz mü turnuvada? Bence bu çocuğu Aatrox bırakmamalılar. Hep bir dert, hep bir bela oluyor oyunda. Yani izleyeceğiz zaten, görürüz.
yapacak bir şey yok.
çok
Ornn blind, ya pardon, Aatrox blind alamayacaksan banlaman lazım
Aynı silah.
hem bu
bence ya. Armut'a spesifik ban olarak söylüyorum yani ben bunu. Arkadaşlar selam, Dark Passage YouTube kanalına abone olup aynı zamanda bu izleyeceğiniz videoya yorum yaparsanız iki kişi iki tane imzalı forma kazanma şansına sahip olacak. Ee, iyi seyirler diliyorum. Bol şans.
Karşılaşma bizi bekliyor ve tabii
Ee, Orianna pushluyor. Graves galiba invade isteyecek.
gerçekten
Bütün Q'ları minyona attı Orianna gördüğüm kadarıyla.
çok çok çekişmeli.
Ya ben net bir şey.
Kireas ikinci kampta. Trundle üçüncü kampta.
Özellikle de geçen seneden sonra.
Trundle hemen bakınıyor.
Üst üste çünkü şeyi çok gördük. O bu arada
Ay.
Bu arada Kakao'dan ilk baskın
orta bir baskın.
Flash gidebilir.
geldi. Güzel bir buzdan sütun ve uyku baloncuğu da geliyor orada. Sayez İlkan olabilirdi ama güzel sıçra. Zamanlamayı iyi ayarladı Sayez burada.
Bu gank'i kimse beklemiyordu biz dahil.
Yalnız yandan Kireas da geldi şimdi. Kakao'nun ilk baskını başarılı oldu
Kötü oldu biraz Orianna için ama Graves farmlarsa problem yok.
Takım arkadaşını çok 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 öne yok.
Farmlamamış. Top crab'i kaybetmişler. Çok kötü olmuş bu gank ya.
Alt yan piliye doğru hızlıca ilerliyor.
Kakao'nun minik gank'i oyunun kaderini etkiledi şu an biraz.
bölge tecrübe bir tanesi.
İki crab almış.
Ve bunu
Graves'e karşı müthiş bir şey Trundle'la.
eee, kendisine
Bakalım Size'ın ward atabileceği pozisyon var mıydı?
o yüzden hala böyle kendi
Abi üçüncü wave'de gank atmış adam ya. Yani beklemezsin.
Geçen seneden sonra
Hı hı.
Turnuvada özellikle. İkinci wave'i ward atabilir şu an bak.
Hala böyle kendisini kanıtlaması gerektiğini e, mesela net bir şekilde daha büyük avantajlara
Şu an evet. Bak şu sırada minyon kesmiyor galiba. Evet. Bu sıra ward atabilirmiş.
çeviremiyor gibi geliyor.
Ward'u var mı bilmiyorum ama.
da ayarladı Sayez onu.
İki kreb almış.
Piri'yi aldı.
<clears throat> Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz benim D P'ye yaptığım analizler e, Dark Passage'ın kanalına e, yükleniyor. E, Dark Passage Media galiba kanalın adı, tam bilmiyorum, ya da Dark Passage diye aratırsanız illaki çıkar zaten. E, son bu haftaki yani cumartesi ve pazar günlerinin videolarını beğenip yorum atarsanız bu arada imzalı forma çekilişi var. Yani imzalı forma verecek D P. E, herkesin haberi olsun, herkes duysun bilginize.
Onların burada sana
Kakao'ya bak, midi mi freezeliyor, ne yapıyor?
vereyim. Kakao. Oh, bu arada Sayas'ı yakalamış.
Aynen, mid, mid push'unu durdurdu. Şu an Kakao var ya, en nefret ettiğim ormancıyı oynuyor.
Onu diyor. Fena olmayan bir hasar verdi ki Kiryas yaklaşıyor şimdi.
Gıcık herif.
Kakao geri çekilip bu minyonları olabildi. Forma giy.
Ve o dönemde bayağı altı sıralara oynuyordu diye hatırlıyorum.
Hem wave'i tuttu hem de Drake kazandırdı yaptığı hareketle.
Aslıyla da zar zor.
Kakao iyi ormancı ya.
A ejderi
Hareketleri güzel yani, biliyor.
oldu ve çok yeni yapılan bir transfer Kapasyonun ismini anlatmaktan çok onu yapıyor aşamasından çıkmadı mücadele hala.
Karşı red'e gidiyor çünkü vision'ı çok iyi, gidebilir. Graves'i gördü mü peki? Graves'i görüyor top'ta galiba. Karşı red'i falan almış yani. Graves'e karşı çok cesurca hareketler bunlar, helal olsun.
Geride kaldı.
Bolulu çok C S kaçırmış bu kadar free lane yapmasına rağmen.
Önceki maçlara bakalım. Bulduğumuz diğer maçlara bakalım. Orta
Bolulu'nun da yetmiş olması lazımdı bence.
Flower ve Zeitnot ittirmek isterse ittiriyor, dondurmak isterse donduruyor.
Push savaşı dönüyor midde ya. Başka bir şey yok.
Orta koridordaki minyon.
İki taraf da agresif oynamıyor. Summoner'ları var zaten. Kimse de gank atmıyor.
Bu eşleşmede bu dakikada bu kadar öne geçmesi doğal.
Şimdi galiba altı olacak şey Varus.
Bence yok, çok değil ya. Yani bu kadar öne geçmesi doğal değil.
Graves'e güvendikleri çok belli D P'nin.
Bu arada ulti geldi Zeitnot'tan ama arka taraftan şimdi gelen bir isim var. Kiryas'ın gelişiyle beraber burada baskın.
Kaçacak abi adam.
Snowflower zor durumda ama kalkanı kendisi kullandı.
Güzel flash'ını aldı bu arada.
Kara kalkanı kullanmasıyla birlikte kaçıyor buradan sıçrayla.
Flash'a flash iyidir.
Şimdi arkasından Zeitnot tutan bir karanlık
Bravo.
Oo!
esaret ve çok güzel skor.
Snowflower çok şımarmış ya.
Ve sıç.
Oyunculardan biri sağa kaçtı, biri sola kaçtı.
Cezayı kesmişler. Güzel olmuş.
Ve Morgana Q'su boşa gidince Zeitnot'un ultisi boşa gitmiş oldu.
On bayağı geri düşmüş. Aatrox güzel farm yapmış.
Ve geri dönüş skorunu da çok güzel aldı D P oyuncuları.
Ee, Taba dive geliyor. T P yok.
Kakao Bolulu göstere göstere buraya bir baskın yapıyorlar şimdi.
Ah Varus. Ne oluyor lan? Varus'un T P'si cooldown'a girdi.
Aldı D P.
Bu arada Kakao Bolulu göstere göstere buraya bir baskın yapıyorlar şimdi.
Ha, bota basmış. Tamam. Göremedim minimap'te.
Juzu kule altında güzel bir sıçra.
Kuleye bir E. Ah be.
Kaçtı.
Kuleye E atsa belki şansı olabilirdi.
Ulti de kullandı ama ultinin dönüşüne kafayı atamadan orada skoru veriyor.
Ya da Kakao'nun flash'ını alırdı ama kuleye E atamamış.
Zor bir pozisyon.
Rakip oyuncu olaya hakimse ikinci defa, üçüncü defa böyle bir iki tane kule atışı yemesine rağmen bozuyor base'i ve geri düşürüyor.
Oy.
Bir iki tane kule atışı yemesine rağmen bozuyor base'i ve geri düşürüyor.
Mancına odaklanmanın dezavantajı işte. Mesela Size orada mancına odaklanmış.
Ufacık bir pencere bu orada. Altına
İkinci Drake geliyor. Bakalım ne yapacak takımlar. Morgana base atmış.
Rakip oyuncu Olaya
Thresh de base'den yeni geliyor.
Orada
Güzel matchliyor. Birbirlerinin ikisi de matchliyor şu an.
Ormanda yedi milyon D P
Bak mesela M F'in yaptığına bakın arkadaşlar. Lane'i pushluyorlar birlikte.
olaya hakim bozuyor base'i ve geri
Base'e ihtiyacı yok abi. Koşuyor River'a.
geldi.
Kontrol totemi atıyor. Orada ward var mı onu temizliyor.
Sonra
Yani takımına büyük destek oluyor şu yaptığı harekette bile.
ve aşağıda dört milyonluk altın fark. Genel olarak Sup orman dışında her yerde önde devam ediyor.
Drake öncesi. Önemli şeyler bunlar.
Altına ne kadar yansıdı derseniz, bu arada altını boş verelim çünkü burada altına dönüşmek üzere olan bir isim var, o da Snowflower.
Snowflower yine şımarık şımarık hareketler yapıyor. Report.
Her yerde önde devam ediyor.
Harekete bak.
Aşağıda dört milyonluk az bir fark. Genel olarak Sup orman dışında her yerde önde devam ediyor.
Thresh'i bilmiyor ama. Ama Orianna'yı biliyor mesela. Gördü şu an Orianna'yı. Takım arkadaşları midi pushlarken Thresh'i bilmeden böyle yapması çok amatörce ya.
Altına ne kadar yansıdı derseniz, bu arada altını boş verelim çünkü burada altına dönüşmek üzere olan bir isim var, o da Snowflower ve Kireas ultiye acımadı, kafasına tuttular.
Snowflower'dan beklemezsin. D P alabilir belki. Ama Aatrox geliyor. Aatrox çok sıkıntı şu dakikada.
Zorunda. Altın bol üstün.
Aynen, Aatrox olduğu sürece alamazlar ya. Yapacak bir şey yok.
Şey, geçen maçtaki gibi, yani az önceki maçtaki gibi çok
Aatrox pick'inin baskısı yani. Last pick olmanın avantajını güzel kullanmış Sup draft'ta.
baktığında çok iyi başlayan bir Varus'ları var. O Varus onları oyunun mi göreceğiz.
Bilmiyorum ya. Sizce Blind Aatrox risk, riskine girmeli miydi D P? Ornn yerine. Ornn daha garanti okey ama Blind Aatrox yani Fiora alırsa sıkıntı. Armut'un Fiora'sı çöp değil mi?
Şu an Ejderlerde durum iki sıfır ve o Second Best Kaan
Ben öyle biliyorum. Aatrox top'u pushlamış hayvan gibi roam atıyor. Mid'e dive deniyorlar hatta.
gerçekten güzel bir anlık refleks.
Size bunun farkında.
Bu arada geldiği gibi kara kalkanı kullandı.
Neyse, D P oyuncuları da yetişiyor. Kötü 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 Armut trollüyor.
Burada Saez'e bir selam var. Orada ultiyi kullandı Saez.
Oo, Juzu.
Kullandı. Şimdi kule altında Saez'e bir selam var.
Predict. Çok güzel.
Orada ultiyi kullandı Saez. Armut biraz zor durumda kaldı. Armut buradan çıkabilecek mi? Canını dolduruyor. Armut yetmedi.
Oo.
Armut kule altında zorlamanın bedelini Kireas'a verdiği skorla ödüyor.
İyi oynamış çocuklar. Ya Waste.
Şimdi burada Waste sıçrasını kullanmak
Waste biraz panik. Waste ama arkadaşlar sonuçta akademiden yeni geldi ve yeni forma şansı buluyor. Bence çok da iyi performans sergiliyor bu kadar tecrübeli iyi oyunculara karşı. Ya biraz burada psikolojik baskı bu. Buna yapacak bir şey yok. Karşında Zeitnot'la Snowflower var yani ne yapabilirsin? Hani hata sonuçta ama biraz da göz ardı edilebilir arkadaşlar.
zorunda kaldı. Absolute'dan güzel bir
Ben de hatırlıyorum yani solo queue'de ilk zamanlarımda böyle karşıma işte Froggen gelince falan nasıl heyecanlanıyordum. O zaman onlar kraldı.
ölüm cezası ama bir kere daha kara kalkan görev başında.
X P K, Bjergsen.
Dediğin gibi oluyor bu arada.
Base zamanını güzel ayarlayamamış ya hiç.
Yani orada niye ezilirse oldu. Evet.
<clears throat> Ama biraz da draftla alakalı. Supermassive yani draft'ı bence çok, yani nasıl diyeyim?
Tabii şu an kara kalkan bekleme süresinde, o yüzden Zeitnot çok fazla zorlamayacak.
Red side'ı çok güzel kullandılar abi. Mesela Zoe alıp iki tane güzel Size'in iyi çalışmışlar.
Armut az önce takım arkadaşlarından yardım bulacağını zannetti.
Size'in iki tane güzel hero'sunu banladılar.
Ya buldu da aslında ama yine de gereğinden çok daha agresif Orianna'nın sıçrası var, e, ultisi var.
Ee, Varus F P'ye karşı M F oynadılar ki şu an çok iyi gözüküyor M F Varus'a karşı.
Yani her şey vardı, arındırı da vardı.
Last pick'e de Aatrox sakladılar yani.
Kule altında tamam almıyorsunuz, güçlüsünüz vesaire.
Güzel oldu. Blue, Blue side'ı ben sevmiyorum ya.
Ya bağıra bağıra koşturuyorsunuz ama yok yani.
Kötü geliyor bana. Bilmiyorum.
Orianna yanında bir iki tane daha takım arkadaşı varsa rahat koruyabiliyorsun.
Ya oyunda çok O P hero varsa Blue side güzel oluyor.
Ki görmediğimiz çok fazla rakip oyuncu var.
İlk üçten çekiyorsun hepsini falan böyle.
Alametle beraber yukarıda bayağı bir altın alıp altının da büyük bir kısmını Armut'a bıraktılar.
Bak hep pushlayıp baskı kurabiliyor şu an Supermassive bot lane.
Trundle'la birazcık paylaştılar.
Sırf draft'tan yani. Oyunculuk, yine oyunculuk da var tabii ki de.
Ve yine alamet alıyorlar.
Oradan da bir tane. Yani oyun orada
Öbür Drake'e kadar bir şey dönmeyecek dedik. İşte mid dive denedi Supermassive, bir şey denedikçe aksiyon dönecektir. Şu an oyunu geride kabullenmiş D P.
Ee, bence evet. Bence o yüzden zaten hani bir şey yapmalıyım.
Biraz draftla alakalı o.
Avantajımı daha büyük bir avantaja çevirmeliyim düşüncesiyle koridoru ittirip orta koridoru denedi ama sonuçta orada oynuyor ve bu kadar bir altın farkıyla hala iş yapabilecek bir
Hani koçun da yapabileceği bir şey yok. Supermassive iyi draft yaptı bence. Yine de iyi cevaplar verdiler bu arada Ka- ce- e, Supermassive'in playlerine.
Evet.
şampiyon.
Zoe çok iyi durumda. Şu an vurdum bayıltır.
Alamet kullanıldı bu arada. Orta koridor kullanılacak şimdi.
Drake fight'ı göreceğiz bakalım.
Bir süre var.
Drake fight için mid'i pushlayacak ya da burayı ele geçirmeye çalışması lazım D P'nin.
Evet bakalım burada görüşü Alas
Çok güzel pokladı. Bu bak, bak mesela bu hareket her şeyi değiştirir. Tam vururken bizim videoları izlemiş ya.
Evet bakalım burada görüşü Alas Snowflower'ın böyle tabii ki.
Tam bir şeyle meşgulken skill atıyorsun abi adamlara.
Yani şu ana kadar
Bu abi şu an her şeyin kaderini değiştirdi. D P'ye o kadar özgüven verdi ki full içeri girecekler.
hakkını beş yaptılarıyla ve bu yüzden şeyi kaybettiler.
Morgana low H P sonuçta. Bir kişi eksikler gibi.
Yani ejder kontrolünü kaybettiler.
Aynen. İşte Varus'un avantajı bu arkadaşlar. Böyle yanlışlıkla birini dürterse bu sana kule, baron, ne bileyim Drake her şey olarak geri dönebiliyor.
Ejder'de garip bir şey olmaz tabii ki.
Ay Size çok kötü yakalanmış.
Snowflower orada garip bir şey gerçekleştirdi ama sanki istiyorlar gibi.
Arkaya T P geliyor. Uf. D P güzel oynuyor bak. Arkadaki T P hepsi görüyor. Bir anda hepsi aşağıya kaçıyor.
Snowflower orada
Panik olup dağılabilirlerdi.
garip bir şey gerçekleştirdi ama sanki savaş istiyorlar gibi.
Bir anda hepsi aşağıya kaçıyor bak.
Kakao'nun üzerinde kalkan var. Şimdi
Zeitnot yetenekli
Size bas flash'ı,
Kakao Saiz'i yakaladı.
buraya.
flash'ı yokmuş.
Çok fazla Sayacak Saiz arkadan gelen bir Ornn ultisi.
Ornn ultisi çok güzel.
İki kişiye çarpıyor. Güzel bir kronometre kullanımı burada.
Yine güzel fight.
Orianna ultisi yeterince etkili olmadı ama arka tarafta Kireas şimdi bir kere daha Armut'u katlediyor.
Vallahi D P iyi oynamış. Vallahi D P iyi oynamış. Helal olsun. Bir de Drake'i alırlarsa temiz.
Hala ejder alınabilmiş değil. Kakao hala pozisyon kovalıyor. Kakao çalmayı baş...
Oo!
Armut'u katlediyor.
Çok iyisin be Cuzu.
Hala ejder alınabilmiş değil. Kakao hala pozisyon kovalıyor.
Cuzu on fire ya.
Kakao çalmayı başaramadı ve anında eridi. Kireas'tan bir skor daha. Ama şimdi devreye giren bir Zeitnot ve Zeitnot ve diyor.
Lan vur, vuramadı. M F izleyin.
Hala ejder alınabilmiş değil. Kakao hala pozisyon kovalıyor. Kakao çalmayı başaramadı ve anında eridi. Kireas'tan bir skor daha.
Snow da çok iyi oynamış ya.
Ama şimdi devreye giren bir Zeitnot ve Zeitnot'la birlikte bol bol skorlar arka arkaya geliyor.
Snow of Snow ya. Allah kahretsin böyle oyuncuyu, çok iyi oynuyor.
Snowflower da aradan bir tane çıkardı.
<clears throat>
Bolu'nun sıçrası var, yerden aldı.
Hop!
Aa, yakındı.
Bolu içeri de girdi. Burada son vuruş yeterli olmayacak.
Yağız Memiş Prime ile gelmiş. Nöbette oturduk hastalar ile beraber seni izleyip pushuyoruz demiş Armageddon.
Bolu neredeyse takımının katliam atmasını sağlayacaktı.
Kolay gelsin abi, teşekkür ediyorum.
Ya Zeitnot'u da ooo Kiraz!
O Kireas! Bunun katliam atmasını sağlayacaktı.
Ne oldu lan? Kaçırdım.
Ya Zeitnot'u da ooo Kiraz!
O Kireas!
Well played.
Kireas! Yok ediyor. beş sıfır bir yok ediyor şu ana kadar.
Ya hareket yapmak, hareketin kralını görürsün dedim.
<laughs>
Duvar Notu
Taşın ya.
evet.
Yani o yüzden hem Kireas hem Elremir için artık daha mutluyum ve pozisyon tekrar izliyoruz.
Ee, bu pozisyonda yani bu kadar kişi bir arada duruyorken tam bu noktada mesela Zeitnot'un bir ulti kullanmasını bekliyordum ama yani bu kadar kişi bir arada
Abi Thresh hook'u var, nasıl kullansın?
Artık daha mutluyum ve pozisyon
ee,
Değil mi? Thresh
tekrar izliyoruz.
bu pozisyonda yani bu kadar kişi bir arada duruyorken tam bu noktada mesela Zeitnot'un bir ulti kullanmasını bekliyordum ama Zeitnot ultisini bekletmeyi tercih etti.
hook'u var mı? Aynen. Zeitnot öyle oturup kullanamaz ultiyi. Thresh tehdidini biliyor işte, tecrübe.
Belki de daha iyi oldu onun için, bilmiyorum.
Varus ultisi falan çok güzel olmuş ya.
Ultiler kullanıldıktan sonra hasar vermeye devam ediyor Zeitnot ama ölüm cezası, pardon, derisi yüze yakalanıyor ve birazcık pozisyon dışı kalıyor Zeitnot ama ölüm cezasına ultiler kullanıldıktan sonra Zeitnot ultisini bekletmeyi tercih etti.
Aatrox'u kitlemişler baya. Burada Juzu ile Snowflower çok iyi oynuyor. Bak izleyin. Bir dakika, Zoe'yi de izleyelim. Hiç Q tutturuyor mu Zoe? Zoe'yi hiç izlemedim. Juzu'ya bir Q vurmuş.
Belki de daha iyi oldu onun için.
Bu Q kaçmış. Bu Q'yu nasıl kaçırmış Bolulu ya?
Mesela Zeitnot'un bir ulti kullanmasını bekliyordum ama Zeitnot ultisini bekletmeyi tercih etti.
Ah be, yakınmış.
Belki de daha iyi oldu onun için. Çünkü ultiler kullanıldıktan sonra hasar vermeye devam ediyor Zeitnot.
Mesela Zoe'nin Q'su Absolute'e değse her şeyin kaderi değişebilirmiş. Zoe bir Q tutturmuş.
Ama ölüm cezasına, pardon, derisi yüze yakalanıyor ve birazcık pozisyon dışı kalıyor.
İkinciye flash atmışlar. Burada Juzu çok iyi oynuyor. Aynı zamanda Snowflower çok daha iyi oynuyor abi.
Sonrasında beş kişi D P'nin ejderi aldığını görüyoruz. Snowflower içeri girip çok güzel bir ulti kullanıyor.
Snowflower şurada bir de Q atıyor abi.
Ulti Zhonya kombosuyla bayağı bir iş yapıyor.
O Q var ya.
Rakipleri sersemletiyor.
Çok iyi oynamış.
Yani Flower orayı hem kendinden bir şekilde çıkar rakipleri ama o kadar iyi oynamış ki Snowflower orayı hem kendini hem takım arkadaşını korumuş.
Ha, ultisi cooldown'la mıymış? Wow!
Bu arada şimdi burada yakalanan bir isim var ve
Absolute! O, ah be!
Hem kendini hem takım arkadaşını korumuş.
bu arada şimdi burada yakalanan
Oynamış ki Snowflower orayı hem kendini hem takım arkadaşını korumuş.
Waste'in flash'ı varmış ama flash basmamaya karar vermiş. Absolute çok iyi oynamış. Dibine sokmamış bile.
şimdi burada yakalanan bir isim var ve Ace Waste düşüyor ama Bollu hala yerde Bollu'nun yerde olmasını affetmeyen isim kim Scarlet?
Neyse, birebir takas. Kireas'a bak, vurdu mu bayıltır. on iki level altı sıfır, bu ne? Draktharr'a gitmiş ama. Sizce doğru mu Draktharr?
Kiraz ve
Gerçi armor alan hero yok. Olabilir.
e, büyü direncini zaten pasif
Neden olmasın? Vurdum bayıltır şu an bu arada.
kim olsa dener burada. Çünkü arındırı da kullanmış. Arındır sayesinde sihirdar büyüsü kullandıktan sonra W'nu
Skoru kule almayı başardı.
Evet, yine bir Drake'e kadar bir şey görmeyeceğiz gibi. Büyük ihtimal Vision. Evet, Supermassive'e bakın abi. Ne kadar güzel Vision alıyorlar.
Öyle sanki tekte
Bunu yapan çok takım yok. Topside'ı kör edip orada adam yakalayıp bir şeyler çıkarabilirler. D P ama bütün takımların play'ine çok güzel cevaplar veriyor.
Kaori
Çoğu, ma çoğu maçta demeyelim de mesela beş maç oynamışlar. üçünde ya da ikisinde geridelerdi. Ve çok güzel cevap verdiler her hamleye.
hakikaten.
Drake geliyor. Mid push'unda bir fight dönecek ya da Drake'de bir fight dönecektir. Ee, yani Armut'un T P'si yok, bu D P için avantaj ama dolacak büyük ihtimal Drake'e kadar.
Ama takım arkadaşları desteği alabilecek mi?
Armut flank atarsa D P sup kazanır.
Biraz acaba Draktharr'a mı gidiyor?
Onun dışında bir opsiyon göremiyorum kimin kazanacağına dair.
Nereye gidiyor emin değilim. Ama o da dördüncü eşyasını aldıktan sonra çok kuvvetli hale gelecek.
Kireas çünkü yanlışlıkla birini bir anda yok edebilir. Bu yani M F olur.
Yani şu anda Draktharr ya da benzeri bir eşya almaktansa böyle hayalet dansı, ölümün dansı gibi eşyalar bir tık daha mantıklı geliyor.
Zoe olur. Orianna da Orianna kötü durumda ya, iyi durumda değil. Ya niye bu item'ı kasıyorlar Orianna'ya acaba?
Çünkü hakikaten o tarz pahalı eşya dizimlerine yatırım yapabilecek kadar önde.
Luden bence daha iyi. Kore'de falan da bunu kasıyorlar. Attack Speed Graves biraz troll değil mi? Ya çok Graves oynamadığım için hakim değilim arkadaşlar.
O biraz daha galiba teklemeye oynuyor.
muhtemelen. Artık beş saniye var Ejder'in çıkmasına.
Oh.
Kireas biraz hasar aldı. Ejder öncesi olmaması gereken şeyler bunlar Dark Passage için.
Şeye vurabilirse keskin
Saniye var çıkmasına.
Bakın yine biri dürtüyor. Kim daha çok dürterse o avantajlı oluyor böyle durumlarda.
Kireas biraz hasar aldı.
Mesela Morgana'yı dürtmüştü Waste.
Ejder öncesi olmaması gereken şeyler bunlar.
Şimdi de Kireas'ı dürttüler.
Ama Megalar daha çıkmadı. Yeni çıkacak.
şimdi çıkacak. iki üç saniye sonra çıkacak.
Ejder'e başladı bu sırada Sup.
Aatrox flank atmıyor.
Güzel bir uyku baloncuğu. Bu sefer Uyuttuğu isim Absolute oldu.
Ha, flank'e gidiyor bak.
Ön saflarda kalan bir isim var.
Çaldı. Çık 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 çık.
Kireas ve arkadan Waste çalmayı başardı Ejder'i. Bir an çıkacak.
Çok geç gitti. Armut niye dalmış?
Şimdi çıkacak. İlk ise can yeniler bu arada.
Armut'un şu an flank'e koşması lazım. Dalmış biraz oyuna.
Ama gagalar daha çıkmadı.
Şimdi çıkacak.
Boş boş ejdere vurmuş.
iki üç saniye sonra.
Uyku baloncu bu sefer de
Şu an flankteydi mesela şu an. Kriyas, Kireas'ı arkadan yakalamıştı. Şey, Waste'i arkadan yakalamıştı.
isim Absolute oldu. Ön saflarda kalan bir isim var.
İki item bir de.
Kireas ve arkadan Waste çalmayı başardı Ejder'i.
Oyunun kaderini değiştirebilirmiş.
Bir anda Ejderlerde durum iki iki oldu.
Kireas'a bak, flash basmıyor.
Kireas'ın üzerinde Waste çalmayı başardı Ejder'i.
Alan Armut ya.
Bir anda Ejderlerde durum iki iki oldu.
O flash ne?
Armut.
Kireas'ın üzerinde yüksek bir ödül var ama onu almayı başaramadılar.
Uuu.
Saez kaçmaya çalışıyor. Armut hala onu kovalıyor.
Öldü.
Sis perdesi Armut söyledi ama Saez, Saez çıktı buradan.
Q'su geldi. Lan.
Arka taraftan skor almaya çalışan bir üçlü var ama yine bütün isim Armut oldu.
Aa. Uf cüz. Oğlum Cüzü. Cüzü iyi oynamış ha.
Bolulu bir kere daha önde ve Waste'den ikide iki.
Şimdi Ornn oynuyor diye çok dikkat etmemişsinizdir ama.
Arkadaşı
Abi Snow.
O Snowflower.
oldu.
Abi ne yapıyorsun Snow ya?
Bolulu bir kere daha önde ve Waste'den ikide
Thresh Q'suna flash bastı abi. Bak fightlar eşit gidiyor. Her şey güzel ama bak bir kişi gelip şöyle bir fark koyuyor. İki fight'tır. Sadece minik bir fark yaratıyor adam abi. O minik fark bütün her şeyi yani resmen Supermassive oyun kazandırdı. Bir direkt, direkteki pozisyon, bir de şu.
iki. Arkadaşı Snowflower!
Thresh Q'suna flash basmış ya.
Snowflower pozisyonu yarattı takımına. Ultisiyle beraber bir kişiyi daha içeri bakıyor.
Yine D P iyi, ah Q W ölürmüş aslında da.
Bir de kullandığı Zhonya. Ve Snowflower burada bir anda Sup'u hayata döndüren isim oldu.
İyi cevap vermiş D P yine de.
Yani Snowflower e, ikiye sıfır biti takım sıçra
Minik fark işte arkadaşlar. Fark mı dedim? Ne kadar komik değil mi?
kaybederlerse hakikaten kaybederlerse hırslı oluyorlar ve intikam almak istiyorlar.
Buraları falan çok güzel oynamışlar bak. Aynı anda burstlemişler falan.
Böyle bir intikam hırsı var hakikaten oyuncularında.
İletişim had safhada görebiliyorum ben şu an. Armut, Armut çok geç kalmış abi.
İçeri giriyorlar. İlk o girişten bir sonuç alamıyorlar ve sonrasında devam ediyorlar.
Armut erken gelse çok can yakarmış.
Burada çıktı.
Burada bu damage neyden çıkıyor ya böyle size?
İçeri giriyorlar. İlk o girişten bir sonuç alamıyorlar ve sonrasında devam ediyorlar.
Of, Aatrox.
Burada e, Saez'i kovalıyorlar.
Saez ölmedi ya.
Çünkü yani çok az canla kaçmayı başarmış.
Armut hem kötü oynamış, üstüne üstlük bir de şanssızmış burada.
Buradan itibaren tamam. Yani o Saez çıktı. Belki de geri gitmenin vakti.
Burada bak yine Cuzu farkını koymuş.
Ama içeri giriyorlar. Devam ediyor Sup oyuncular. Çıktı. Belki de geri gitmenin vakti.
Bolulu niye orada? Ha, Flash E denemiş.
Ama içeri giriyorlar. Devam ediyor Sup oyuncuları.
Trollemiş biraz o da.
Bollu'yu da kaybediyorlar ve burada yani kimse yapmaz bunu belki de ya.
Sonra Cuzu çok iyi oynuyor. Sonra burada Snowflower. Abi.
Snowflower üç kişi üzerine ulti kullanmış.
Kimse yapmaz, yapamaz abi.
Son anda da Zhonya'sını kullanıp skorları bunu belki de ya.
Waste'i biraz korkak oynamamış mı ya?
Snowflower üç kişi üzerine ulti kullanmış.
Şurada basic atak atabilir gidip belki.
Son anda da Zhonya'sını kullanıp skorları aldırmayı başarıyor.
Gerçi gerek de yok yani. Snow fena ya. Snow iki oyundur taşıyor ya.
İnisiyatif alıp bu noktada gerçekten Sup'un geri düşmesini engelledi.
Ama Bolulu eskiye göre biraz düşüş hissediyorum. Neden acaba?
Ama Ejderler'de Dark Passage çok iyi iş başardı şu dakikaya kadar.
Evet.
Zor değil diyorsunuz da arkadaşlar, kompetitifde bu hareketler kolay değildir.
Ejder'den sonra Kireas, Arabesk çalınabilen ejder.
Özellikle bu zamanlarda yani. Herkesin her şeye hakim olduğu zamanlarda.
Kireas'ın üzerindeki ödülün çok büyük olduğundan bahsedecek. Orada Armut şimdi orada yakaladı mı, yakalandı mı?
Orna bak kesecek.
Jules ulti kullanamıyor çünkü yerine sabitlendi.
Bıraksa kesecek. Absolute, Absolute çok kötü pozisyonda.
Vermiyor Snowflower. Absolute dediğin gibi çok...
Ne yapıyor lan oradan nereye geldi? Ha.
Orada Armut şimdi orada yakaladı mı, yakalandı mı?
Tuttursa Absolute'un pozisyonu iyiymiş.
Jules ulti kullanamıyor çünkü yerine sabitlendi.
On ulti tuttursa. Ama atamamış. Şimdi Thresh'in flash'ı yok. ikiye iki eşitlediler Drake'i. Yani <clears throat> şu an D P geride sadece cevap verebiliyor.
Aa, Kiraz eşyaları daha ucuz ama işlevsel.
Gayet de iyi cevap veriyor fight'lara.
Oyunun belki de en işlevsel, en güzel eşyalarından bir tanesini almış.
Ama bir yerde artık bir şey yapmaları lazım. Bir T P play'dir ya da bir Aatrox'u kesmedir.
Çok rahat totem temizlemesini sağlayacak o eşya.
Bir şey denemeleri lazım. Böyle mid siege olabilir. Siege'leyebilirler Orianna <clears throat> Varus. Ama Aatrox var işte ya.
Güç.
Ya da Drake fight'ında deminki gibi bir şeyler deneyecekler.
Çok fena yakalandı.
Waste'de de varmış Umbra kılıcı.
Absolute flash yokken yanlış oynuyor ya.
Ha bu arada az önce göremedim de şeyde de varmış.
Flash'ın yokken lantern atmayı oynaman lazım.
Waste'de de varmış Umbra kılıcı.
Evet o bu arada orada Absolute çok fena yakalandı.
De varmış. Waste'de de varmış Umbra kılıcı.
Zoe Q'yu mu kaçırıyor?
Evet o bu arada orada Absolute çok fena yakalandı bir de.
Ha, denemiyor bile.
Arkadan karanlık esaret geldi.
Oh!
Musibet zinciri kaçıyor şimdi.
Varus ultisi.
Işınlan geliyor.
Absolute öldü ya.
Armut sonunda istediği pozisyonu buldu mu? Absolute önde yakalandı.
Oh.
Absolute'u kesmeyi başarıyorlar. Fena olmayan bir ulti geldi Juzu'dan ama çok da etkili olmadı çünkü kara kalkan vardı.
Yine D P iyi cevaplar veriyor bu arada. üçe beş burası bu arada.
Kara kalkan bu etkiyi azaltınca şu anda Sup beşe dört durumda.
Helal olsun, güzel.
Juzu hala önde Armut'la birlikte bu ikili önde kapışmaya devam ediyor.
Oradan Orianna zonlayabilir belki ama tehlikeli ya.
Bir yanda Sayez diğer yanda orta kuleyi almak için biraz daha ileride duran D P oyuncuları ve D P şimdi Ejder'e doğru yönelecek.
Zor işler. Bu direkt gitti bence, salmaları lazım.
Hala bir kişinin eksik olduğunu söyleyelim Dark
Juzu'nun
Tek başına kaldı.
Passage'dan.
flash'ı gitti. Ha, flash'ı yok.
Juzu dediğim gibi orada tek başına kaldı.
Biraz şımarmış Juzu ya.
Hala bir kişi ileride duran D P oyuncuları topu diğer yanda orta kuleyi almak için biraz daha ileride duran D P oyuncuları ve D P Dark
Takım arkadaşlarının çıktığını göre göre. Bak şurada çıktığını göre göre boş yapmış burada biraz. Dönüp W atmak ne ya?
Tek başına çarpı atmayacağını şey ejder takasına girişecek.
Trollemiş. Baron gider ya. Minik bireysel hatalardan oyunun eşitliğini koparmışlar ya.
Ama bırakmaları gerekiyor.
Evet, bütün olumsuzluklara rağmen bunu istiyorlardı. Şimdi
Oğlum bu Aatrox'un damage'i ne ya?
Ama bırakmaları gerekiyor.
evet, bütün olumsuzluklara rağmen bunu istiyorlardı.
Orianna'ya.
Şimdi arkada Saez bir anda eridi ama hala hayatta Saez. Saez yeter artık Saez.
Bak iki tane minik bireysel hata abi. Bence oyunu bu zamana kadar çok iyi götürmüşler. Absolute'un flashsız böyle oynaması. Lantern varken. Yani arkada durup lantern atacaksın flash'ın yokken. Thresh'te ne yapacaksın?
Bu arada az önce göremedim de şeyde de varmış. Waste'de de
Arkadan karanlık esaret geldi. Musibet zinciri
Bir de Juzu şımarmış orada, yakalanmış, Baron gitmiş. Yani iki bireysel hatadan direkt oyun kopmuş.
bir çarp
E, tutunup tutunup gayet de iyi şeyler deneyebilirlermiş.
D P bunu bırakmak
Hatta Orianna'nın iyi bir ultisine bence fight
ama bırakmaları gerekiyor.
Evet, bütün olumsuzluklara rağmen bunu istiyorlardı.
kazanabilirlerdi.
Şimdi orada Saez'i öldürmeyi başardılar.
Ama olmadı. Buradan sonra çok zor.
Bir anda eridi ama hala hayatta Saez.
Aa dur, bir şeyler olmuş.
Saez yeter artık diyor bu noktada.
Kireas gelmiş.
Sup oyuncuları yeter artık, öl artık diyorlar.
Çok vuruyor ha.
Ve sonunda Sayez'i öldürmeyi başardılar.
Kireas var ya, vurdum bayıltıyor.
Ama öteki tarafta Kireas'tan bir skor daha geldi. Kireas yedinci skorunu Snowflower'ın yapıyor burada.
Öldüler ama ya Drake.
Bir sağ bir sol.
Ha, Drake D P almış bu arada.
Gelecek mi skor?
Hala ümit var.
Hayır. Kireas hayatının kaçışını yapıyor burada. Bir sağ bir sol. Gelecek mi skor?
Ah, kesiyormuş ha.
Hayır. Buraya kadar.
Zoe büyük shutdown aldı.
Bol olur.
Geldi Kireas'ın çarpı. Beşiz, karşısı beş. Öyle çok
Öbür Drake'e kadar artık dilenecek D P bu hatalardan sonra. Yapacak bir şey yok.
Juzu.
sürece o yapabileceği hiçbir şey yok D P'nin.
Oh. Ultisini açmak attı oyuncudan kuleyi aldı hemen Sup.
Flash güzel. Flash'ını almışlar.
Ya, kuvvetli. Bu üç buçuk eşya zaten
Bu arada yüksek
Oh!
şu anda zeitnot çok çok çok
aldı hemen Sup.
ya Snowflower'ın yaptıklarından falan bahsediyorum ama şu anda Zeitnot çok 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 tehlikeli ve aşırı kuvvetli.
Ya biraz daha Zoe'ye karşı dikkatli oynasalar çok şey değişirmiş ya.
Bu üç buçuk eşya zaten ooo
Bu arada yüksek bir hasar ve zeitnot tamamladı orayı ultisiyle.
Biraz troll olmuş Zoe'ye karşı Absolute.
Absolute uyku baloncuğu sonrasında yok oluş. Ve muhtemelen istiyor izleyecekler.
Lan bitiyor mu? Bitmesin.
Bir hasar var Juzu'ya, Kireas biraz fazla hasar almış.
Abi üç inhibitor gitti ya.
Onun da geri çıkması lazım artık.
Var ya, iyi oynamışlar ama e, Supermassive'in draftı lane'lerde daha üstün olduğu için oyunu hep üstüne kabul etmiş D P. Cevapları da iyi vermişler fakat elden bu kadar gelir. Bireysel illaki hata olacaktı. Juzu'yla Absolute biraz daha koparmış.
Zeitnot kovalamaya devam ediyor. Hemen burada mermi yağmurunda.
Yine başka hatalar da var ama Kakao kötü oynamış bu oyun. Çok bir şey yapamadı.
Ve artık Papara Sup görevini tamamladı.
Yani Supermassive'in bot lane'i taşıdı. Armut da bu oyun kötü oynamış.
Küçük haritaya baktım, göremiyoruz.
Daha iyi oynayabilirdi yani.
Sol tarafta da bekleme süreleri yazıyor.
O da bir, eminim ki o da biliyordur.
Önümüzdeki çok daha.
Ama Trundle'la ne yapabilirsin ki?
Belki de o dört beş içinde.
Graves çok fetken bir şey de yapamazsın yani. Snowflower'a helal olsun. İki oyundur taşıyor.
alabilirler ama
Hayır dedi
Abi bir dakika.
ihtiyacı bir şekilde bunu aradan çıkarmak ve alabilirler de. Çünkü Sup oyuncuları çok tedirgin koşuyorlar, geliyorlar ama D P bunu alırsa belki maça bağlanabilirler ama
Evet, iyi deneme bu arada. Gayet iyi deneme. Burst'leyin abi, atın skill atın. Ah
Hayır dedi
olmadı.
be.
Kakao. Kakao hayır dedi.
Orianna bir de ulti. Orianna güzel bir ulti atabildi, bir fight göremedik.
Tecrübesini konuşturdu burada ve çarpını kullandı.
Bitti oyun ya.
Arkada tek yemiş Kireas.
G G.
Armut oyunu bitiriyor.
Bir anda Kireas gitti. Armut dediğin gibi oyunu bitiriyor. Burada savaş devam ediyor bu arada. Juzu arada yakalandı. Juzu buradan çıkabilecek mi? Üç kişinin arasında şu an. Hayır! Zeitnot! Ultisiyle beraber önce Absolute'u ardından da Juzu'yu alıyor.
Armut bitirdi.
G G. Güzel maçtı ama izlemesi keyifli. Snowflower her zaman izlemesi keyiflidir. Side Note'da çok solid oynamış. Ellerine sağlık herkesin.